Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün size e, yeni bir akülü testereyle karşınızdayız. Bu ürün hakkında bilgiler verip bu ürünün kurulumunu gerçekleştirip e, size tanıtmaya, size anlatmaya çalışacağız. E, ürünün adı Scheppach, e, Alman malı orijinal. Hemen kutusunu açıyorum. Şöyle bir kutuyla geliyor. Kutuyu açtığınız zaman içinde yine şöyle ayrı üç tane daha kutu karşılıyor size. Şu kutuya zarar vermeden şöyle koyalım. Hemen hızlıca sizin karşınıza açıyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Hemen şöyle bir kitapçık. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle dört amper yirmi volt bir tane akü çıkıyor. dört amper yirmi volt bir tane akü çıkıyor. Hemen şurada bir tane de akü şarj cihazı çıkıyor. Yine kitapçığı var. Şöyle yine aynı şekilde güzel bir şarj cihazı da içinde mevcut. Ben şunları alayım. Hemen motoru kuralım. Tamam, artık bıçak işimiz kalmadı. Motor koyusunu açtığımda şöyle Scheppach'ın güzel bir kalın kullanma kılavuzu, motorunla alakalı teknik bilgilerini yazdığı bir kitapçık çıkıyor. Şöyle yaklaşık yirmi beş santimlik bir kılavuz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı buçuk bakla zincir. Oregon, doksan, Oregon diyorum, özür dilerim. doksan bir ayak on altı buçuk sant, şey, bakla zincir çıkıyor. Bir de motorun kendisi çıkıyor. Kaldıralım. Anahtarsız yan kapak. Yani amatörler için, e, dal budamalarda için böyle, yani işinizi görecek. Bence şöyle kırk beş dakika çalışabilecek bir ürün. Bunu e, söyleyebilirim.
Terste durduğum için takamadım. Şöyle. Zincirini takıyoruz. Ya bunu Almanlar bu tarz hata yapacağını düşünmüyorum ama şimdi normalde palanın durması lazım. Ama durmuyor. Şöyle. Burası bile oturmadı mesela. Şuradaki tırnak şuraya giriyor. Kaymaması için. O benim hatammış. Allah Allah. <clears throat> Aynı zamanda zincir gerdirmeyi de kendi yapıyor buradan. Yani tek e, kapak mandreni ile hem pala kapağını sıkıp hem de zincir gerdirmeyi aynı mandrenden yapabiliyorsunuz. Şöyle oturup oturmadığını kontrol edelim. Şurada metal bir mahmuzu var. Şurada hemen yağ depo hacmi var. Burayı e, dolduruyorsunuz. Zaten şurada da ne kadar kalıp kalmadığını görebiliyorsunuz. El freni çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Bence çalışır. Çünkü aküyü takmadık. Göstergesine bakalım. Burada göstergesi var. Full. Arkadan takıyorsunuz. Ama yine ha, pardon. Makine ilk defa <laughs> gördüğümüz için önce kusura bakmayın. On off düğmesi var. On off düğmesini açık basıyorsunuz. Mavi ışık yandığı zaman acemi gibi iş yapıyoruz ya arkadaş. Bak yine şu an aküsü zayıf herhalde. El freni mi kapattım? Ya bugün bugün gel aksilik üzerine bu, bunları paylaşacağız. Bunları kesmeyeceğim. Bunları paylaşacağız. Ya bu hatalarımızı da görün. Ee, şimdi ya en azından belki biraz da güleriz. Yani e, kapa pala kapağını takmakta biraz zorlandım. Şuradaki düğme çünkü motoru sizle beraber açıyorum. İlk defa görüyorum. E, Korhan Taşçı'ya teşekkür ediyorum bu ürünü bize hani tanıtmamıza izin verdiği için. E, açma kupasını açtık. Sonra el frenini de çalıştırmaya çalışıyorum. Tabii çalışmaz. Ama şunu söyleyebilirim. Çok hafif. Ya kullanışı, ergonomik yapısı açısından bence kullanışlı bir ürün. Yani e, şöyle baktığım zaman yirmi santimlik bir ağaç kalınlığında rahat rahat kesebileceğini düşünüyorum.
Bence gayet güzel. Yani amatör budamalarda iş yapacağını düşünüyorum. dört amper akü olması e, uzun süreli çalışacağı anlamına geliyor. Yani e, bununla yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arasında rahatlıkla çalışabilirsiniz. Şöyle bir pala kılıfı da var, içinde çıkıyor. E, dediğim gibi Alman yapımı bir ürün. Siz de bu ürüne sahip olmak için e, veya işte bu ürün hakkında sorular sormak, yani kafanıza takılan şeyler varsa bunu e, yorumlara yazabilirsiniz veya WhatsApp numaramız var. WhatsApp numaramızdan iletişime geçebilirsiniz.